Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha sizle beraberim. Şunu söylemek istiyorum ki o dediğim e, Last of Us, Minecraft gibi şeyleri ben insanlardan sordum. Kanalım hakkında bilgi edinerek bir liste yaptım. O listede işte deney çıktı. Ve Herobrine Gaming T R sorunca da öyle kala kaldım. Cevap da yazdım gerçi. Kala kalmak demeyelim de ona birden ne diyeceğimi şaşırdım. Ee, hani bu bir cevap videosu kısa olabilir. Ne yapalım bu arada? Herobrine Gaming T R sana diyorum ki e, bir videomun yanına demişsin ki senin için video çekebilirim demişsin. Çekersen güzel olur, gerçekten sevinirim. Mutlu da olurum. En azından hani senin kanalında da benim kanalım için bir şey bir video olmuş gibi sayılır. Bana bir faydası olmayacak gerçi. Sana sana da o, sana olacak gerçi ama olsun, sen yine de yap. Ben de mutlu olurum. Dediğim gibi bu kısa bir videoydu. Hepinize görüşmek üzere. Bu arada diğer videomda Burak abinin özentisi oluyor dedim. Ben de onun için başka bir şey düşündüm. Şimdi görürsün. Bay bay. Hello. Hayır, odamın şeyini gördüm. Sen neyse. Yine diyeceğim bak. İyi günler, iyi oyunlar. Hepinize.